Selam. Bugün veri tabanınızda var olan tablolarda e, nasıl istediğiniz sorguları çekeceğinizi anlatacağım. Bunun için bir veri tabanı restore edeceğim. E, bu veri tabanı D D L, D M L, D C L videomu izlediyseniz onunla aynı veri tabanı. Yine de açıklama kısmına bu veri tabanını bırakırım, kullanmak isterseniz diye. Müzik şirketi veri tabanımız var. İki tane tablomuz var. Ben bu tablonun içerisine veriler ekledim. Veriler böyle. Şimdi select ile beraber kullanarak gerekli en temel S Q L komutlarını anlatacağım. Şimdi e, en gerekli komutlarımız select e, veriyi gösteriyor bize. From hangi tablodan alacağımızı gösteriyor. Where koşul, e, group by'da belirli bir sütuna göre verileri gruplamak için kullanılıyor. E, having de o grupladığımız verilerin where gibi kullanılması. Yani gruplanmış halini filtreleme gibi düşünebilirsiniz. Bunları sorgu yazarken sırasına dikkat edin. Select from where group by having. Bu sırada gidecek. Yani group by'dan önce having yazamazsın. E, where'i en sonda yazamazsın. Yani where'i getirip select from deyip en altta where falan öyle bir dünya yok. E, bu şekilde yazacaksın. E, bunun mantığını anlatmak gerekirse yani mesela bir sorgu yazdınız. E, sorguda çalışırken ilk önce from çalışır komutu. E, niye? Hangi tablodan olduğu önce bir belirlenmesi gerekiyor. Ondan sonra where çalışır. Where'de de hangi koşula göre getireceği çalışır. Eğer group by ve having varsa da group by ve having arka arkaya çalışır. Gruplar ve grup filtreler en son select ile bize gösterir. E, S Q L komutların temel çalışma sırası da böyledir. Bir kolay bir sorgu yazalım. E, select müzisyenler tablosunda mesela bir müzisyenin adını getirelim. Select müzisyenin adı from e, tablo adı müzisyenler where e, müzisyenin yaşı elliden büyük olsun. elliden elli yaşından büyük müzisyenleri getir dedik. Çalıştırdık. Şebnem, Kaan ve Sezen elli yaşından büyükmüş. Buradan da kontrol edebiliriz. bir, iki, üç, dört. Yani şu elli elliden büyük olmadığı için Sertab Erener gelmedi. Doğru çalıştı yani.
E, group by ve having'i kullanırken de group by e, genelde select'in yanında, genelde değil de yani sürekli müzisyen adına göre gruplama yapmasını söylüyoruz. Ondan sonra ne diyelim mesela, count müzisyenin nesi olsun. Şimdi group by dedik ya, group by deyince müzisyen adına göre e, gruplama yapıyor. O grupladığı mesela Melike için ayrı, Alena için ayrı, Fatma için ayrı. Yani her biri için ayrı grup yapıyor. Her birinin kaç tane müzisyeni olduğunu hesaplayalım mesela, şey, manager I D'si olduğunu. Bunu hesaplamak için müzisyen alt manager I D'si büyük eşittir bir diyelim. Yani birden fazla, yani bir ve daha fazla olanları göstersin bize. Kaan, Sezen ve Şebnem geldi. elli yaşından büyükleri şey yapalım. Tüm hepsini getirsin. Az olmasın. Şimdi WHERE müzisyen yaş büyüktür yirmi beş yapayım, pardon. Şöyle. Hepsi gelmiyor. Niye gelmiyor? yirmi beş yaşında Aleyna Tilki varmış. Şimdi hepsi geldi ya. on kişi de geldi. Bunun hepsinin ama bir tane menajeri var. Bir kişi birden fazla menajerle çalışsın. Mesela Melike Şahin iki kişiyle çalışsın. İki menajerle çalışsın. Ee, müzisyen yaşlı constraint var. otuz beş otuz altı yapayım. iki ile çalışıyormuş. Bir de bir ile çalışsın. Ne oldu? Melike Şahin e, artık Melike Şahin'in artık iki tane menajeri var. Dondu ya. Tamam, düzeldi. E, ama bu çok kötü bir veri tabanı tasarımı oldu. Normalde ne yapmanız gerekiyor? Müzisyenlerde tasarım yaparken e, bir kişinin birden fazla menajeri olsun isterseniz bu ikisini şu ikisini primary key yapmanız gerekiyor. Ama biz şu an onu bir göz ardı edelim. Sadece sorgu görelim. Şimdi birden fazla olanları bunlardı. Bir ve daha fazla olanlar. Şimdi birden fazla olanlar bir tek Melike Şahin geldi. Gördüğünüz gibi. E, hatta şöyle yapalım. Şu count'u burada da kullanalım. Count şöyle aldık. Her müzisyenin kaç tane olduğunu göstersin.
Manager I D. Böyle. Niye kabul etmiyor bu? Count yıldız diyelim. Hı. Koşul verirse aslında bu hata yapan iyi oldu bak. Koşul verirseniz e, having kullanmanız gerekiyor. Bu şekilde kullanırsanız. Ama koşul değil D sayısını göreceğim derseniz e, select'in yanına koyabilirsiniz. Select'in yanına koyarsanız da herhangi bir group by'ın yanına bir şey koymanıza gerek yok. Böyle çalıştığınız zaman Melike Şahin'in iki tane menajeri olduğunu görebilirsiniz. Hatta bu koşulda kaldırayım. Her birine göre gruplu demiştik ya, onu da görün. Bakın hepsinin bir tane var. Melike'nin iki tane var. Evet. Bunu böyle geçelim. Aggregate function'lar demiştik. Group by ve having için. Ee, bunlar nedir? A V G, count, sum, min, max. Ee, bir sorgu yazalım. Select mesela A V G demişiz. A V G müzisyen yaş from müzisyenler. Bu müzisyenlerin yaşlarının ortalamasını veriyor bize. kırk üçmüş ortalaması. İşte kaç tane müzisyen varsa e, select count deyip bulabilirsiniz. on bir taneydi. Böyle yaşlarının toplamı. En küçük yaş yirmi beş, en büyük yaş altmışlarda bir şeydi. altmış beş. Aggregate function'lar da böyle. Aggregate function'ları kullanmak için group by ve having kullanmanız gerekiyor. Gerekiyor mu? Şöyle bir deneyelim. Group by'sız. Evet, gerekiyor. Gruplayacaksınız. Ondan sonra çalıştıracaksınız. Ee, ne anlattık biz şimdi? Biraz karıştı. Select anlattık. From anlattık. Where anlattık. Group by anlattık. Having anlattık. Group by ve having için aggregate function'ları anlattık. Ee, <clears throat> şimdi ne anlatalım? Join işlemlerini anlatalım. Join işlemleri. Join işlemleri iki tabloyu birleştirmeye yarıyor. Bunların birkaç farklı türü var. Inner join, e, left join, right join, Bir de full outer join var. Outer böyle mi yazılıyor? Demedim de. Çalışmazsa düzeltiriz. Ee, inner join iki tane tablodaki eşleşen tüm kayıtları alıyor. Yani müzisyenler ve menajerler tablosunda şu bir iki üç menajerler var ya. Burada bir iki üç dışında diyelim şuraya bir menajer ekleyeyim. Fatih Terim de geldi. yedi numarasıyla. İki tabloda eşleşen verileri getirecek. Yani Fatih Terim hariç hepsini getirecek. Left join'de birinci tablo hangisini dersek hatta bir sorgu yazayım ya. Böyle saçma sapan oldu. Select yıldız from müzisyenler, birinci tablomuz. Müzisyenler inner join e, ikinci tablonun adı menajerler on diyoruz. Burası önemli. Birinci tablodaki yani iki tabloda ortak sütun olacak ya. Birinci tablonun ortak sütunu müzisyen menajer I D'den bağlayacağız. Müzisyen menajer I D'si eşittir menajerlerin I D'sine. Böyle yaptım mı iki tabloda eşlesen, eşleşen kayıtları getirecek bize. Gördüğünüz gibi hepsi geldi. Menajerlerde Fatih Terim yok. Fatih Terim'i nasıl görürsün? Full outer join kullanman lazım. Yani full outer join'de e, eşlese de eşleşmese de iki tablodaki her kaydı getiriyor. Şu şekil ikisini de çalıştırayım. Üsttekinde on bir kayıt vardı. Bak alttakinde on iki kayıt var. Fatih Terim de geldi. Diğerlerine olarak. Çünkü ilk tabloda yok Fatih Terim. Geldi. Şimdi left join ile right join de yapalım. Left join ne demiştik? Birinci tablonun tüm kayıtlarını, eşlesiyle eşleşmesiyle tüm kayıtları. İkinci tabloda da e, eşleşenleri getiriyor. Right'ta da birde eşleşenleri, ikide e, hepsini getiriyor. Right join kullanmayın. Etkisiz bir kullanımdır. Şimdi şöyle göstereyim. İlk iki bu eşleşen iki tabloda olan on bir kayıt var. E, iki tabloda toplam on iki kayıt var. Birincide olup ikincide olmayan on bir kayıt var.
Birin, e, ikincide <laughs> pardon. Şurası left join, burası right join. Şimdi right join'de Fatih Terim var ya. Right join ne demiştik? İkinci tablodaki her şey geliyor. Eşleşmiyor Fatih Terim kimseyle ama geliyor. Left'te ne demiştik? Birinci tablonun hepsi, ikinci tablonun sadece eşleşenleri geliyordu. Fatih Terim eşleşmediği için gelmiyor. Birinci tabloda toplam on bir kayıt var. Böyle join'leri de bitirmiş olduk. Ee, tablo birleştirmeye yarıyor join'ler. Ee, bir tablomuz daha olsaydı diyelim e, A B C diye tablomuz var. Ne olur? Bir inner join daha yazarsınız buraya. Inner join A B C dersiniz. on deyip e, en son ne yapmıştık? Menajerlerdeki menajerlerdeki bilmem ne kolonu eşittir A B C'deki bilmem ne kolonu diyebilirsiniz. Bu şekilde üçüncü, dördüncü sınırsız götürebilirsiniz. Ee, başka bir tablo birleştirme yöntemi subquery'leri anlatayım o zaman. Ya, subquery nedir? İki tabloyu birleştiriyor ama e, iç içe arıyor. Select'e göre şey join'e göre genelde daha yavaş çalışıyor. E, ne yapalım? İki tabloda olan menajerleri gösterelim. Mesela menajerler where menajer I D in. Burada önemli olan yer in. In arıyor. Şimdi bütün menajerlerin adını getir diyoruz, tamam mı? Menajerler tablosunda. Ama bu menajerler e, sa- şeyde olsun diyoruz. Neydi bu? Müzisyenlerde olsun diyoruz. Müzisyenlerde e, aradığımız için müzisyen alt menajer I D from müzisyenler. Şimdi iç içe sorgu nedir? <laughs> Bu bu komutu çalıştırırsak ne oluyor? Bütün müzisyenleri menajer I D'sini getiriyor, tamam mı? Burada ne oluyor? Bütün menajerleri gösteriyor. Hepsini çalıştırırsanız e, sadece e, müzisyenler tablosunda olan menajerleri götürüyor. Yine Fatih Terim gelmedi mesela. Bu arayarak çözmek için daha kolay bence. Join'e göre. Join çok büyüklerde karışıyor. Ama burada mesela dört tane beş tane tablomuz var. Hepsinin ortak sütunu var. Manager I D'den müzisyenlere gittim. Mesela A diye şey var. From müzisyenler where deyip kolon ismi in deyip yine bir select açıyorsun.
Orada aradığın kolonun aynısını yine kolon bir from artık yeni tablo neyse o, böyle böyle iç içe gidiyor. Bunlarla ilgili detaylı soru çözüm videosu yayınlayacağım. Daha zor örnekler olarak. Şu an sadece öğretici diye bu kadar. Ee, bir de başka bir şey kalmadı gibi de. Bir de aklıma geldi. Yine tablo birleştirme deyince konu konuyu açtı. Diyelim iki tabloyu birleştirmek için yine union e, komutumuz var. Union nasıl kullanılıyor? Select manager I D'den birleştirelim. From menajerler. Menajer I D'lerini getir diyoruz. Union select union birleştir demek. Müzisyen alt tire müzisyen alt tire menajer I D from müzisyenler olsun. Bu iki tablodaki tüm menajerleri gösteriyor. Bakın burada zaten dört tane var ya. Burada olanlar da getiriyor. Burada olanlar da getiriyor. And demek gibi düşünebilirsiniz. Ee, bir de şey var. Intersect var. Bu da e, ne gibi çalışır? Left join gibi çalışır. Bu örneğe göre. Menajerlerde olup olanları getirecek. Menajerlerde olanlar müzisyenlerde de varsa e, onları getirecek ama menajerde olan zaten orada da vardır. Bu hepsini getirir. Getirmedi. Menajerlerde olup burada olmayanı çıkardı. Ya pardon, intersect kullanmışım. Union inter ha, intersect union kesişim miydi ya bu? Union intersect. Hmm. Ha, except tamam. Benim az önce anlattığım except'ti. Bundan bunu çıkarıp except, yani menajerler tablosunda olacak. Müzisyenlerde olmayanlar kimdi? yedi numara Fatih Terim'di. Except iki tabloda olanlar, kesişenler. Ne except ya bu neydi? Intersect. Bir de except. Bunları alt alta yazıp karıştı biraz. Except. Bu menajerler tablosunda olan, yani tüm menajerler ve menajerde çalışan müzisyenleri gö- gösteriyor. Burada e, menajerleri olanları gösteriyor sadece. Menajeri, menajeri boş olanları göstermiyor. Yani menajer kimseyle çalışmıyorsa bu çalışıyor. Menajerlerin işi varsa intersect kesişiyor. İşi olsa da olmasa da union hepsini gösteriyor. Böyle toparladım en son.
Ee, anlatacaklarım bu kadar. Temel olarak S Q L'de select ifadeleriyle sorguları bu şekilde filtreleyebilirsiniz, çekebilirsiniz, görebilirsiniz. Hoşça kalın.